Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, en güzel görseller yine sizler için bir araya topladım. Biliyorum Fahriye Evcen'i çok beğeniyorsunuz. Bu yüzden de onun güzel fotolarını sizler için topladım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.